Durum bu. Birinci turda bu sonuç çıkacak.
E, kırk dört nokta bir diyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu için, Tayyip Erdoğan için kırk sekiz nokta sekiz.
Birinci tur.
Araştırmada Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranı yüzde kırk sekiz nokta sekiz olarak saptanmıştır. Bu oran seçimin birinci turda sonuçlanması için gerekli olan elliden bir nokta iki puan eksiktir. Ancak araştırmanın hata payı artı eksi bir, bir doksan beş olduğu için seçimin birinci turda Tayyip Erdoğan'ın galibiyetiyle sonuçlanması ihtimali de vardır.
bir doksan beş vardır.
Bu ihtimal güçlü bir ihtimal mi?
Yarı yarıya diyebilirim. Çünkü neden? Ee, bizim her rakamımız bir, bir buçuk boyutunda yukarı aşağı oynayabilir.
Peki aşağı oynamayı
Aşağıda oynayabilir. Yani bu kırk sekiz sekiz dediğim şey bilmem kırk yedi buçuk da olabilir.
yukarı çıkarsa ne olur?
Yukarıya da çıkabilir. elliyi geçebilir. Kıl payı geçebilir.
Ha, yani eğer Erdoğan birinci turda kazanırsa öyle kazanabilir diyor.
Evet. Şu anki durum bu.
Peki e, Kılıçdaroğlu açısından bakıldığında yani şu bu böyle devam eder mi yani so- seçimin sonucuna kadar?
Şimdi çok büyük force majörler olmadığı sürece ben bu rakamlara kefilim. on dört Mayıs akşamı da bütün aksini söyleyen herkese de hesaplaşmaya hazırım.